Aç Tırtıl. Ay ışığı bir yaprağın üzerinde duran minicik bir yumurtayı aydınlatıyordu. Güneşin sımsıcak doğduğu bir pazar günü yumurtadan minicik bir tırtıl çıktı. Karnı çok açtı. Hemen kendine yiyecek bir şeyler aramaya başladı. Pazartesi günü kocaman bir elmayı başından sonuna kadar yedi. Ama karnı doymadı. Salı günü iki kocaman armut yedi. Ama karnı yine de doymadı. Çarşamba günü tam 3 erik yedi. Ama karnı hala açtı. Perşembe günü 4 tane çilek yedi. Ama karnı yine doymadı. Cuma günü ise 5 tane portakal yedi. Karnı yine doymadı. Cumartesi günü bir çikolatalı pasta, bir dondurma, bir dilim kaşar peyniri, bir dilim salam, bir lollipop, bir dilim meyveli kek, bir sosis, bir üzümlü kek ve bir dilim karpuz yedi. O gece tırtılın karnı çok ağrıdı. Ertesi gün yine pazardı. Tırtıl yemyeşil taptaze bir yaprak yedi. Karnının ağrısı geçti. Artık karnı aç değildi. Artık minik bir tırtıl, tırtıl da sayılmazdı. Kocaman ve şişman bir tırtıldı. Kendisine koza denilen bir ev yaptı. Kozanın içinde 2 haftadan fazla kaldı. Sonra kozada bir delik açıp dışarı çıktı ve çok güzel bir kelebek oldu.